Bugünkü kurulum videosu Veil Framework aracını kurmakla geçecek. Hemen Veil'i kurmaya başlayalım. Veil Framework, Kali Linux'taki bir araç. Bu aracı kuracağız. Bu aracın bir de hatası varmış. Hatasını çözeceğiz. Çözmeye başlayalım. Hem hatayı çözeceğiz hem de bunu kuracağız. Şimdi kurmanın çok farklı yolları da var. Biz şöyle kuralım. Bu komutların aynısıyla. Hatta şuraya bir belge oluşturalım. Ee, mousepad, mousepad kullanalım. Şöyle açabiliriz. Allah Allah, başka uygulamayı aç diyor. Leafpad'i indirelim. Ha, bu arada Leafpad'i indiremeyenler için de göstereyim. Leafpad aracını. Hop, tamam. Bunun adı Leafpad. Aynen. Bakalım. Aynen, bakın Leafpad geldi. Leafpad ile açabiliriz. Aynen. Hop. Çok iyi. Şimdi bu komutları aldık. Bakalım neymiş komutlarımız. Şimdi siz Veil'i kurarken bunu zaten kurum, bu kurulu gelir. Git clone ile Veil'i çekiyorsunuz önce. Git clone ile Veil aracını kendinize doğru çektiniz makinenize. Yani Kali Linux'unuza. Sonra içine şu komut ile girdiniz. Bununla çekiyorsunuz. Bununla yapıştırıp kurulum işleme başlıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi bu kurula dursun. Hatta bu bekleyelim. Bu kurulumu zaten arkadaşlar siz yapıyorsunuz. Ben e, şey kurulumun, yani bu kurulduktan sonra o hatanın çıktığı yerde tam videoyu başlatacağım yeniden. Sonra siz orada işte hatayı çözmeye çalışacağız. Merhaba arkadaşlar, tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi Veil'i kurduk. Veil'i kurulum bitti. Şimdi Veil'i kurduktan sonra zaten size orada bir şey çalıştırmanızı istemez. Yapacağınız işlem, geri çıkacaksınız oradan C M D'den. Şöyle bir daha, bir daha alalım. Nokta slash veil play p'yi bu şekil çalıştırmak. Hah, hata geldi. Bakın zaten bize burada diyor ki module not found error no module name. Crypto eksik diyor. Yani bizden şunu istiyor. Şimdi pip üç install py crypto dome. Bunu yükleyeceksin. Bunu yükledikten sonra bakın ne olacak. İzleyin. Yüklüyor şu an.
Şu an gördüğünüz gibi. Alttaki e, hat bu hatayı garipsemeyin. Root'ta olduğumuz için bunu verdi. Şimdi nokta veil yazıyoruz. Ama durun, slash koymadık. Ve enter'lıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi use ikiye basalım. Ya da şu anlık basmayalım. Çünkü ben sadece hatayı gösterdim. Hatayı da böyleydi. Hatanın çözümü de bu şekilde.